Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Hep birlikte dinleyelim. Tabii ki de arkadaşlar, uyanlar sizin, uymayanlar evrenin olsun enerjisiyle dinleyebilirsiniz. Kesinlikle hepimizin hayattaki mücadelesi de sıkıntısı da bambaşka. O yüzden siz kendi hayatınızdaki konuyla alakalı e, niyetinize edebilirsiniz. Bakalım neler söyler şimdi fincanımız. Ben de tabii gördüklerimi aktaracağım. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra sizlere de gösteriyor olacağım içimizdeki koca bir sıkıntı, şöyle bir oyuk olmuş zaten. Yani aslında içimizde büyük bir yara, büyük bir vesvese, büyük bir iz var diyor aslında burası bana. Şimdi arkadaşlar burası çok net kişilerden, çevrenizden, aslında bazen kendinizden bile sakladığınız iç sıkıntınız. Ee, pek insanlara, çevrenizdeki sizi sevenlere hani böyle e, nasılsın yuvarlanıp gidiyoruz deriz de ah bir sorsan içimdekinin nasıl yuvarlandığını deriz ya. İşte bu alan sizin aslında o iç kısmınız dediğim alan. E, burada da çok oldukça karamsar bir ruh hali ya da işte yani şey karamsar deyip içinizi şişirmeyeyim ama biraz boş düşünceleriniz, boş korkularınız, kaygılarınızın olduğunu söylüyor. Yersiz diyor, sen abartıyorsun diyor bu düşünceleri. E, çok net bir şekilde e, hep sanki beni kötüsü bulur düşüncem varmış gibi çıkmış burası. E tabii ki de bunun için sebepleriniz var belli ki. Biriyle bir konuşma yapıyorsunuz. Bu konuşma çok havada kalmış. Havada kalması sebeple de diyorsunuz ki yani ne zaman netleşir? Kesin netleşmeyecek. Herhalde olumsuz netleşecek ki o yüzden bu kadardır. Beklemedeyim gibi vesvese haliniz devam etmekte. S, hani Z harfi net var. G harfi de var. Ee, bir bayır yukarıya çıkmış haliniz söz konusu. Bir konuyla alakalı bir köprü oluşturmaya çalışmışsınız çünkü. Şimdi bu kadar köprü oluşturmaya çalıştığınız bu süreç içerisinde e, ayaklarınız yere sağlam basıyor, evet, ama üstünüze çullanan bir dağ görseli gibi var orada. Şimdi bu dağ da yalnız iki arada kalmanızla bağlantılı çıkmış. Yani bir tarafta anneniz, bir tarafta babanız mıdır? Bir tarafta çalıştığınız iş yeriniz, bir tarafta yeni aldığınız teklif ya da gitmek istediğiniz yer midir? Hani böyle bir ikilem var ama bunu düşünmek sizi ciddi anlamda sıkıntıya sokuyor. Yani hali hayatınızda şu ara yaşadığınız ikilem sizi bunaltmış e, ve de bu ikilemler sonucunda başınıza çok iyi bir şey gelemeyeceğini sanmak gibi bir maalesef kendinize ettiğiniz bir negatifte süreciniz olmuş. Bir yerlerle köprü kurmaya çalışmışsınız ama haberler de tuhaf. Yani e, konuştuğunuz kişilerden aldığınız e, sonuç da yok. Havada kalıyor diyor. Yani o kadar bir bazen hani hayat üst üste getirmeyi sever ya.
Bir şey konuşmuşsunuz. Aa, cevap vermiyorlar. Aa, sonuç vermiyor. Aa, o da erteledi falan gibi dediğiniz bir süreciniz var. Şimdi bir taraf Allah'tan ki çok net gelecek düşünen, geleceği bekleten, gelecekle ilgili arkadaşlar. Bir tarafta çok net geçmişle ilgili. Yani karı koca tartışmalarınızsa bile bu. Birisi çok net geçmişe takılı kalmış. Şimdi bunun cevabı sizde. Geçmişe takılan hanginiz? Arada da insanlar var. Sanki bu iki arada kalmanız için işte hani konuştuğunuz ama çok bir şeyleri de netleştiremediğiniz için hala of bak bu da netleştiremedi. Gördün mü bak buradan da bir cevap alamadık. Buradan da sonuç alamadık dediğiniz bir döngünüz var arkadaşlar. Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Ee, hiç beklemediğiniz, ummadık taş baş yarıyor ya bazen. Hiç beklemediğiniz bir yerde yine bir sıkıntı. Uçan aldı bir sıkıntı gelmiş. Yani bir şeyler üst üste olduğu kesin. Ama şöyle söyleyeceğim. bir, iki, üç konunuz var. Ve bu üç konuyla alakalı aslında en pik döneminizi yaşamışsınız. Yani en üstte ya, en artık daha ne olacak ki ya dediğiniz bir döngüyü yaşamışsınız. Büyük bir soru işareti giderilmiş. Sanıyorum ki havada kalan birilerinin size yardım edememesi üzerine ya da işte acaba gelir mi yardım? Acaba ben babamdan para istesem verir mi? Falan gibi dediğiniz bir soru işaretinizi net gidermişsiniz. Arkadaşlar bir deve var. Devenin hörgücü de devede tamamen bilinmezlik ve kaygıyla oluşmuş. Şimdi bu kaygı durumunuzu net şöyle söyleyebilirim size. Kesinlikle ve kesinlikle ee, parasal bir konu bir. İki konuyu içeriyor. İki. Aynı anda cevap verecek üç. Önümüzdeki ay sonuna kadar netleştirmek istediğiniz bir konu. Hatta o büyük bir berekete olta atılmış da çekiliyor gibi. Yani sanki sizin zaten geçmişte yaşadığınız şu özellikle belki bir on beş yirmi gündür rutin ya hayatım diyorsunuz ama onun öncesindeki büyük mücadeleleriniz havada kalan konularınızla alakalı netlik istiyorum dediğiniz durumda. Dalgalı bir deniz çıkmış. Bir gün iyi bir gün kötü, bir gün hafif bir gün ağır, bir gün umutlu bir gün umutsuz falan gibi bir ruh halinizin olacağını ama ay sonuna kadar, ay sonu diyorum <coughs> bayağı hani ayın on beşi desek bile bugüne, on beşini yuvarlasak bile bugünü on beş günlük bir mevzunuz kalmış. O yüzden Ocak sonunda sizin hayatınızda parasal iki konunuzun e, bir şeyi netleştireceğiniz diyebilirim. Üç yapraklı yonca da görüyorum. Bereketli bir üç ayınız var aslında. Yani iki bin yirmi dört yılı biraz e, var olan sıkıntılı iki bin yirmi üçün son sıkıntılarını taşıtmışsınız maalesef. Hani böyle bir hendek atlamaksa bunun adı. Bu hendeyi maalesef sıkıntılı e, bir şekilde taşımışsınız. Daha bitmemiş, sonuçlanmamış bazı şeyleriniz var. Ama çok da vade kalmamış. Aldığın kararlarda çok net e, dik duracağın ve de uygulayacağın konuda daha başka güçleri şöyle ben yapamam edemem dediğin ne varsa aslında çok daha fazla güçleneceğin bir sürecin var.
<coughs> Namaz kılan bir insan var. Çok güzel dualar alıyorsunuz. E, kalbinle ilgili bir konu çıkmış. Gönül ilişkin midir? Evladının düğününü, mürvetini göreyim mi dedin? Yoksa zaten yüreğinden acaba Şubat'ta şunu halletse miydim, halledebilir miyim? İşte hani gibi böyle bir süreciniz varsa arkadaşlar biliniz ki evet efendim siz Şubat ayında çok gönlünüze göre bir şey halledersiniz. Çok net gönlünüze göre bir şeyi çözersiniz. Aşağıda aile bireyleriyle alakalı çok sevdiğiniz sırdaşınız gibi çıkmış. Telefonla iletişim kuruyorsunuz. Aileden Şubat ayında beklentiniz ya da bir haberiniz var. E ve Şubat ayında ocağı atlattıktan sonraki bu deve dediğim parasal konuyla alakalı da çok gönlünüze sinecek bir şey olacak. Gönlünüze siner, yani işinize, içinize sinen bir gelişmedir orası, bilginiz olsun. Ha ne var burada, ahtapot görseliniz var. Mart ayında gönlünüze sinen şey olduğunda, Mart ayında e, birçok daldan, birçok konudan, birçok durumla da alakalı. Bunun adı neyse işte. E, mücadele ve uğraş. Yani sanki ahtapot kollarınız oluşmuş ve bu ahtapot kollarının anlamı sen Mart ayında yerinde duramayacaksın. İşte kızının doğumu olur, gelininin hamileliği, hastalık süreci, oğlunun işi değişti, ev taşırsın. Hani iş kurarsın, eşinin osu ha derken böyle bir birden fazla konuyu aynı anda yürüteceksin. İçinin rahatladığı, insanlara çizgini çizdiğin sonsuzluk görseli de var. Yani ya biz Mart ayında ne yapacağız, kız istemeye gidecek miyiz? Yok benim kızım istemeye gelecekler mi falan dediğiniz bir döngünüz sanki işte çarşı pazar kalabalık. Ya ben iş kurdum ama yani e, bir türlü e, tutturamadım, daha markalaşamadım. Öyle bir kısmetin açılıyor, öyle bir kalabalıklaşıyorsun ki Mart ayında. Mart ayında bereket, Mart bereket ayı olarak e, sizin hayatınıza yansır. Yani bugünkü dileğinizle alakalı net para kazanımı, net birden fazla uğraşın, aynı haftalara günlere denk geleceği bir Mart ayı sizin olacak. Hani Mart ayı dert ayı derler ya, yok sizdeki bu dertleri halletme ayı olacak maşallah dediğim bir ay açıkçası sizin adınıza. Özellikle A harfinin baskın olduğu çok net gülen yüzler görüyorum. Ahtapot gibi ilerliyorsunuz. Hatta bir V oluşmuş şurada S harfiyle alakalı. Biriniz arabaya bakıyor geçmişe, biriniz geleceğe bakıyor. Ama siz burada e, iki tarafı da uzlaştırabilir. İki düğümü de e, toplayabilirsiniz. İkiye bölündüğünüz noktalarda çok netleşeceğiniz süreçleriniz var, o kesin.
Güzel de bir ağacınız çıkmış ama böyle şey gibi evle ilgili olduğunu düşünüyorum. Mantar görünümünde evle alakalı bir başlangıcınız, bir Mart ayında ev değiştirirsiniz, taşınırsınız mesela gibi. Son zamanlarda yüreğinizin dışına taşmış olaylarla alakalı çok net güzel başlangıçlara ay sonu, ay sonunu şu ocağı atlatın, ondan sonrası daha rahat. İşle ilgili çok yoğun bir temponuz olacak diyor bak, özellikle Mart ayında. İşinle alakalı kafanın karışabileceği, kafa karışıklığından ziyade birden fazla aynı bayiyle iş anlaşması yapacaksın. Çok yoğun geceli gündüzlü bir mesaili sürece başlayacaksın. Büyük paralar alacaksın ama işin içinde ihanet de var. İhaneti yapan kişinin üstüne çıkmış gırtlağını sıkar görselde çıkmışsınız. E bu gırtlak sıkması biraz ailenin içindeki ihanet ya da işteki kaynaklanan maddi ihanetmiş gibi çıkmış. Ya aile bireylerindeki maddi zararınız ya da iş kazancı kapısındaki maddi zararınız. Parasal bir konu. Mart sonrasında sen ama üstüne çıkmışsın, net bir şekilde onu silkeliyor gibi görünüyorsun. Yani aslında kendine gel diye mi silkelersin yoksa benim hakkımı ver diye mi silkelersin bilmem. Ama bu yere yatan eller arkada bağlıymış gibi çıkmış. Bu insan sizin kiminiz ise, eğer aile ise, eğer işse biliniz ki ihanete uğradığınızı düşündüğünüz kişilerden alacağınız hak zamanıdır demiş. Ben şu ocağı atlattıktan sonra hayatınızda birçok yenilik ve güzelliklerin olacağından eminim. Zaten içinizdeki sıkıntı oldukça rahatlamaya başlamış. Yani şurada üç aylık bir yoğunluğunuz var hayat açısından. Ondan sonra da bir aylık gibi sürecek bir iş yoğunluğunuz olacak. Ama sonra kariyer hayatınızda sörf tahtanıza binmişsiniz. Dalgalı denizde iniş çıkışlı olduğunuz döngülerinizin üstesinden gelmişsiniz. Hayal kurmuşsunuz, onu gerçekleştiriyorsunuz gibi. Karşınızda sizin rakibiniz olamayacak iki insan duruyor. Bu iki insanı da şöyle değerlendiriyorum. Sanki sen kimsin ki ya der gibi çıkmış. Yani aslında şu ki siz sizin tırnağınız olamayacak iki insana karşı karnınız şişmiş. Susmuşsunuz, yutmuşsunuz, idare etmişsiniz, alttan almışsınız. Ama bu insanlar sizin önünüze geçemezler. Hayallerinize kavuşmanıza da engel olamazlar. Bir kalabalık sizi destekliyor. Sonrasında hayaline kavuşmuşsun görseli görüyorum. Bu da bir ay sonrası için. Mart'ın bitiminden sonra bir ay sonrası veriyor bu arada. Yanlış yorumlanmasın. Yani <coughs> Nisan ayında bir sıkıntınızın üstesinden gelirsiniz. Yüreğinizdeki sıkıntı ettiğiniz konuda eş zamanlı bir şekilde aşılıyor. Ben burada ilişki konusunda, birliktelik, aile, evlilik konusuyla alakalı da çok net gözlerinizin, yani etrafınızdaki gözlerin üzerinizde olduğunu gördüm. Ha, ilişki yaşarsınız.
Bak ne güzel ilişki yaşıyor. Söz dönemidir, neler almışlar bakalım. İşte evlilik dönemidir, eşyalarının markası. Bir şekilde insanlar gelinliği aldım mı, damatlığı verdim mi falan derken böyle bir gözler sizin üstünüzde. Yeni boşanmışsınızdır, yine gözleri toplarsınız ne yapacak diye. Yeni evlenmişsinizdir, nasıl gidiyor diye bakarlar. Dolayısıyla hayatınızdaki birlikteliğinizle alakalı konuşulacağınız ama bu sizin hayatınızda müthiş etkileşim de sağlar diyemem. Yani sıkıntı da etmeyeceksiniz işin özü. Para konusunda, iş konusuyla, bereket, rızk, rızık konusuyla alakalı. E, atadan toruna aktarılabilirse, belki kurumsal bir firma olduğu için böyle görüyorum. Bir firmada kendini insanlara kanıtlayacağın, hak edişinle ilgili parasal konuda bolluk bereketinin senin kapını açacağını, bir mirastır bu. Senin elinde yapmış olduğun ustalıkla ilgili takdir toplayacağını, yani verdiğin emeklerin karşılığını alacağın güzel bir kariyer evin var. Hayallerini gerçekleştireceğin bir ev var demiştik zaten. Şimdi o sıkıntı ettiğin, gırtlağını sıkmaya çalıştığın kişi ailedense, yüreğinin ortasındaki ettiğin sıkıntıysa da ölüm kartı. O döngü öldü artık. O ben eski ben değilim. Yeni bir döneme başlıyorum artık dediğin. Gırtlağını sıkmışsın ya, onu belki de psikolojik olarak zihninde artık değer vermemek üzere yaptın bunu. Sonrasında açtın artık sayfanın, yeni sayfanı, yenilenme adına çıkmış burası da. Bu yeni dönem sizin için çok daha hayırlı olduğunu söylüyor zaten. Şimdi ilişkinizdeki, evliliğinizdeki ya da bekarlığınızdaki konuşulan ve gözlerin yapan, hani o gözlerin kişi sahibi kim? Kadın. Kadın tarafından, kadının yüzünden bir kadın gözleri var burada diyor. Var olan döngü devam eder. Oradaki gözlerden e, kadın etkili, kadın yüzünden göz alıyorsun diyor. Hani çok bir e, nazara dönecek, bereketini etkileyecek negatifliği olmadığı için de bırakın ağzı olan konuşsun, gözü olanın diyoruz. Nokta nokta. Herkes kendi tamamlasın. <laughs> Yani arkadaşlar bugünlükte görebildiklerimi aktarmaya çalıştım. Hakkınızda güzel, hayırlı, iyi olan her şey sizin olsun inşallah. Ee, şunu söylemek istiyorum. Ee, hepimizin maalesef mücadeleleri başka ama ben çok uzun bir zamandır burada fal bitimindeki sohbetlerimi nasılsın dediğim bir sanki yüz yüzeydik, özel falına baktım gibi hissettiğimden konuşuyor ve burada aslında aldığımız bir manevi bağ alışverişi içerisinde olduğumuz bir alana geçiyorum. Falım bitti dedikten sonra zaten. Burayı sonuna kadar dinlemeyi çok seviyorum diyenler için yapmaya devam ediyorum.
Bugün de sizlere de söylediğim, kendime de söylediğim bir alan aslında bu. O yüzden çok objektif olduğum, daha yalın, daha içten olduğum bir alanmış gibi algılanıyor aslında. Çünkü ben genel anlamda da insanlara beddua etme, bak hani aman e, zaten yaşattığını yaşamadan göçmeyeceksin. Bu tüm insanoğlu için geçerli bir kural. Yaptıklarını sen de dikkat et. Boşuna beddua ederek negatifi diline de hayatına da dolama. Karşı tarafın cezasının çektiğini göreceğin gün yakındır. Rabbim kararlamıştır. Ya sabır, kapandı kapılar eyvah şer dersin. İyi ki kapanmış o zamanında o kapı. Şer sandım ama hayır geldi dersin. Bunu sana yarın gösterecek. O yüzden sıkıntı ve dertlerinizle ilgili sınavdan geçtiğinizi düşünmekte ve de umudunuzu yitirmemekte en büyük formül, hayat formülü. Beddua ile kendinizi kindar beslemeyin diyorum. Sağlığımız çok şükür yerindeyse ki şu ara hastalıkların çoğaldığı, bunun tekrar gündeme geldiği, yaklaşık birkaç sene öncesinde hep birlikte neler atlattığımız bir sağlık tehdidi varken hayatımızda Rabbim sağlık versin. Kalanını halledeceğiz inşallah. Elbette ki er geç su yolunu bulacak. Bugünümüze şükür diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. En büyük zenginliğimiz sağlık. Bir sonraki açılıma kadar o yüzden başta sağlıklı kalın ve hepiniz hoşça kalın.